Dostlar merhaba, hoş geldiniz. Kıymetli dostlarım, ösym böyle sorar serimize fiil, fiilimsi, fiil çatısı konusuyla devam ediyoruz. ösym bu konularla ilgili ne tipte sorular sordu? Formatımız bu dostlar. Bunları sizlerle paylaşacağım. Elbette siz yine de bir çözmeye çalışacaksınız. beşte beş yapanları şimdiden tebrik ediyorum. Soruları Erkan Şahin hocamın kitabından aldım. Biliyorsunuz bu kitabın içinde benim de sorularım var. Güzel de bir kitaptır. Kitabın satış linkini yorumlar kısmına sabitleyeceğim. İndirim kodu bölümüne Eyüp Hoca yazarsanız ekstradan da bir indirim alıyorsunuz. Unutmayın dostlar. beş soru seçtim çıkmış sorularla karşılaştırarak. ösym ne tarzda sorular sormuş? Gelin dilerseniz birlikte bakalım. Evet, bu cümleye göre cümledeki fiil ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır tarzında duyan gelmiş dediğimiz soru kalıpları var ya, yani birçok bilgiyi isteyen sorular, bu tip sorularla karşılaşabiliriz. Bizden özellikle fiille ilgili bir şeyler istediği sorularda istediği sözcüğe odaklanmaya dikkat etmeliyiz. Zira bu cümleye baktığımız zaman şurada bir bakmadan diye bir sözcük var, bir de kaçabilmişti diye bir sözcük var. Konumuz fiil, fiille ilgili bir şeyler istiyor. Beni ilgilendiren kaçabilmişti sözcüğü. Bakmadan bir fiilimsi. İşte bu kaçabilmişti sözcüğü ne diyor? Üçüncü tekil şahısla çekimlenmiştir. Kaçabilmişti. O kaçabilmişti. Evet, üçüncü tekil şahıs. Yeterlilik fiili kullanılmıştır. Evet, şurada e bilmek görüyoruz değil mi? Tamam. Anlamca durum fiilidir. Yani geçişsiz fiildir. Kaçabilmişti. Onu kaçabilmişti diyebildim mi? Hayır, diyemedik. Dolayısıyla bu da doğru. Basit zamanlı birleşik bir fiildir. Şimdi kaçabilmek, kaçmak ve bilmek iki tane fiil var burada. Evet, birleşik bir fiildir. Basit zamandır diyor. Oysa kaçabilmişti. İki tane kipeki var. İki tane kipeki olduğuna göre basit zaman değil, birleşik zamandır dostlar. Cevabımız bu. Ek eylem almıştır diyor. Evet, birleşik zaman varsa zaten ek eylem de vardır. Kaçabilmiş idi, değil mi? Orada ek eylem düşmüş. Ek eylem vardır ifadesinde doğru kabul edeceğiz. İkinci soru kalıbı ÖSYM'nin yıllardır vazgeçmediği bir soru kalıbı dostlar. Altı çizili sözcüklerden hangisi fiilimsi değildir? Bakın geçmiş yıllarda çıkmış sorulara şu formatı defalarca denemiş. Bu noktada fiilimsileri fiillerle karıştırıyor musun, karıştırmıyor musun? İstenen şey bu. Bak şimdi dikkat. Gecenin ikinci yarısında kuşluk vaktinden önceki karanlığını severim, kentlerin severim hareket bildiriyor. Sever geniş zaman, ben severim birinci tekil şahıs. Eğer hareket bildiren bir sözcük bu sözcükte olduğu gibi kip ve şahıs alıyorsa ona biz fiilimsi demeyeceğiz, fiil diyeceğiz dostlarım. Cevabımız bu. Devam edelim. Sokakların üşümüş yalnızlığında. E hocam burada da kip var gibi ama cümleyi bir oku lütfen. Sokakların üşümüş yalnızlığında yaprakların kımıldanışını diye devam ediyor. Nasıl yalnızlık? Üşümüş yalnızlık. Evet, bu sıfat fiil ekidir. Kip ekine benziyor evet ama sıfat fiil ekidir. Çok dikkat. Sendeleyen en an, anası mezar dikecekmiş değil mi? Yine sıfat fiil eki. Uyanış, ış iş, isim fiil. Görmediğim kentler, dık dik, Sıfat fiil ve şunu unutmayın. Sıfat fiil eklerinden dık eki ve ecek acak eki genellikle üzerine iyelik eki alır ve orada o ek gizleniverir. Aman dikkat. Görmediğim kentler, nasıl kentler? Görmediğim kentler üzerindeki iyelik ekine rağmen sıfat fiil olarak kullanılmış. Haliyle severim geniş zamanla çekimlenmiş fiil dışında diğer sözcüklerin tamamı fiilimsidir dostlar, unutmayalım. Peki devam. Evet, yine metinli soru. ÖSYM'nin en çok sevdiği soru kalıbı. Şıklarda yine duyan gelmiş ki buraya baktığımız zaman birleşik çekimli fiil, birden fazla ortaç, adlaşmış ortaç hep fiil ve fiilimsilerle ilgili. ÖSYM bunu şöyle de yapabilir. Yani metni verdikten sonra şıklarda fiiller, isim soylu sözcükler, öge vesaire, hatta ses bilgisi birçok bilgiyi isteyebilir. Dolayısıyla metinli sorulara birazcık dikkat etmek lazım. Şimdi ne demiş? Birleşik çekimli fiil yapan ek eylem. Yani birleşik zamanlı fiil. Zaten ek eylem ya birleşik çekimli fiil yapar ya da ismi yüklem yapar. Birleşik zamanlı fiil görürsek vardır diyeceğiz. Birden fazla ortaç, adlaşmış ortaç, ulaç örneği yani zarf fiil örneği, mastar fiil yani ad eylem örneği. Bir bakalım. Kıbrıs'a çıkarma yapacak komando birliği, birliğinin erleri. Çıkarma yapacak komando birliği. Nasıl komando birliği yapacak? Evet, bir tane sıfat fiil gördük. Erleri seçilirken, seçilirken şurada bir ulaç örneği gördük. Seçilirken kısa boylu çelimsiz bir askeri saf dışı bırakırlar. Çıkarmaya isim fiil, katılmayı isim fiil, şunları da eleyelim. Son derece arzu eden, eden er, nasıl er, eden er, şunu da eleyelim. Eden erin isteği daha sonra kabul edilir. Çıkarma günü Girne'ye ilk çıkanlar arasında, ilk çıkanlar arasında, ilk çıkan askerler arasında dememiş, çıkanlar arasında demiş. Dolayısıyla adlaşmış sıfat fiil. Bunu da eleyelim. Birleşik çekimli fiil yapan ek eylem yok. Çünkü birleşik zamanlı fiil yok. Haydi fiillere bir bakalım. Bırakırlar, kabul edilir. Devam ediyorum. Vardır, geç isim soylu, ayrılır. Şunu alalım. Rastlayamazlar. Evet aldık. Çıka gelir. Tamam. Koyar. Tamam. Evet, görememiştir. E baktığımız zaman bunların hepsinde tek kip eki kullanılmış. Dolayısıyla basit zamanlı. Hocam görememiştir. Şurada ek eylem yok mu? Var. Ek eylemin dırdır biçimi isim, e, fiillere de gelir. Çekimli fiillere de gelir. Doğru. Ama asla birleşik zaman kurmaz. Çok dikkat. Evet, burada bir ek eylem vardır. Fakat birleşik zaman kurmaz. Ek eylemin dır biçimi birleşik zaman kurmuyor. Unutmayalım dostlar. Peki geliyorum dördüncü soruya. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur? Ha, küçük bir parçada fiil ve fiilimsilerle ilgili bilgi isteyen sorularda geçmiş yıllarda sormuş. Bir bakalım, rüyaları gerçekleştirmenin yolu uyanıvermektir uykulardan demiş bir düşünür. Öyleyse ne duruyoruz? Hemen silkinip kalkalım yumuşak yataklarımızdan. Tezlik fiili demiş. Mesela şurada uyanı vermek gördük değil mi? İ vermektir tezlik fiili. Uyanı vermek. Evet, bunu bir eleyelim. Zarf fiil, zarf fiil. Bir bakalım dostlar, şurada silkinip kalkmak, ıp ip zarf fiil ekinde gördük. Hemen eleyelim. Sıfat fiil demiş.
Görüyor muyuz sıfat fiil? Pek göremedim ben ama dursun. İstek kipiyle çekimlenmiş fiil. E A kalkalım derken kalkmak fiili değil mi? Kalkmak, kalkalım. Evet şurada E A istek kipini gördük. Bunu da eledik. Şimdiki zamanla çekimlenmiş fiil. Duruyoruz, duruyoruz. Evet bunu da gördük. Eleyelim. Sıfat fiil kullanılmamıştır dostlar. Yani ortaç metinde yoktur. Peki geliyorum son soruya. Bu da çatı sorusu. ÖSYM çatı ile ilgili çok fazla soru sormuyor. Sorduğu sorulara baktığımızda ise genelde verilen cümledeki çatıyla özdeş olan çatıyı bulma soruları çıkmış karşımıza. Tıpkı bu soruda olduğu gibi. Buraya gelmenize çocuk gibi sevindim. Özne yüklem ilişkisi aşağıdakilerden hangisinde vardır? Şimdi sevindim yüklem. Sevinen kim? Ben. Ben bizzat kendim sevindim. Gerçek özne. Bu etken de olabilir, dönüşlü de olabilir. Sevmek, sevinmek çatı ekini gördüm, dönüşlü. Çatı eki olmasaydı etken diyecektim dostlar. Unutmayalım. Ha hangisi dönüşlü değildir? E zaten gerçek özneden bir kere bir yola çık bakalım. Belki de soruyu çözeceksin. Belki de detaya inmene gerek kalmayacak. Önce bir buna bakalım. Eğer hepsi gerçek özne çıkarsa hangisi etken, hangisi dönüşlü, sonra ona bakarız. Haydi bakalım. Yangın önlemi olarak köy askerlerce çevrildi. Çevrildi yüklem. Çevrilen ne? Köy başkaları tarafından, yani askerler tarafından. Ha burada köy sözlü özne, bakın dikkat edin. Tamam. Dev, davetlilerin telaşla boşaltıldığı masalar silindi. Silindi yüklem. Silinen neyi? Masalar başkaları tarafından silindi. Sözde özne. Toplantıya bütün büyük şairler çağrıldı. Çağrılan ney? Bütün büyük şairler başkaları tarafından, sözde özne. Yılan otların arasına korkuyla kıvrıldı. Kıvrılan ney? Yılanın bizzat kendisi. Gerçek özne. Tamam. İçeriye girenlerin üstleri tekrar teker arandı. Arandı yüklem. Aranan ne? İçeriye girenlerin üstleri başkaları tarafından arandı. Sözde özne. Dolayısıyla cevabı bulduk. Şimdi eğer hepsinde gerçek özne çıksaydı dostlarım, bu sefer dört tanesi etken, bir tanesi dönüşlü olacaktı. Onu da anlamanın yolu sevmek, sevinmek çatı eki var. Kıvırmak, kıvrılmak çatı eki var. Çatı eki olanları dönüşlü, olmayanları etken alırdık. Ama o aşamaya gelmemize gerek kalmadı. Zira Adana, Bursa, Ceyhan ve Edirne edilgen, yani sözlü özne. Diğeri gerçek özneyi gördük, zaten direkt cevaba gitmiş olduk. Evet kıymetli dostlarım, ÖSYM böyle sorar serimizde fiil, fiilimsi, fiilde çatı konularıyla sizlerle birlikte oldum. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. En güzel üniversiteler, en güzel meslekler sizlerin olsun. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın.